Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Sonbaharın gözdesi Pumpkin Pie Spice Latte, bal kabaklı baharatlı latte tarifiyle geldim sizlere. Öncelikle bal kabağı tatlısını normal klasik bir şekilde yapıyoruz. Daha sonra mikserin içerisine alıyoruz. beş altı kaşık olacak şekilde. Üzerine iki shot espresso veya granül kahve ile de deneyebilirsiniz. bir su bardağı soğuk ya da normal oda sıcaklığında sütümüz, güzel bir koku vermesi için vanilya özütü ve bir de Hayfena markasının böyle Pumpkin Pie Spice, e, baharatı var. İçerisinde tarçın, zencefil, e, çok az muskat ve karanfil var. Burada da bal kabağı ile hazırladığım e, waffle'ım var. Bunun da tarifini açıklamalar kısmına bırakacağım. Daha önceden yapmıştım, o yüzden, e, tekrar yapıp yüklemek istemedim. Burada üzerinde süslemeler yapıyorum.
Meyveleri de ekledikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde bal ekliyorum ve son olarak kabak çekirdeği içine koyup afiyetle tüketiyoruz. Biz bunu bir öğün olarak yaptık. Hem waffle'ımız hem lattemiz. Ee, ben latteyi normal sıcaklıktan bir tık fazla sevdiğim için şimdi tekrardan ocağa alacağım ve daha sıcak bir şekilde servisini yapacağım. Dilerseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Dilerseniz de üzerine birazcık krema, yine aynı şekilde toz zencefil, tarçın, çok az muskat ve çok az karanfille birlikte kremanın üzerine koyup e, güzellik, güzel bir şekilde servis edebilirsiniz. Biz çok beğendik. Her yudumda o muhteşem aromayı hissediyorsunuz. Dışarıda sadece bu e, bal kabağı baharatını kullanıyorlar. Ama bu şekilde hakikaten her yudumda o mükemmel uyumu hissediyorsunuz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.